Vallahi lokmacın batsın ya Halil Bey. Lokmacın batsın. Yılbaşı günü bile beni bu saate kadar çalıştırdı adam ya. Yok yok. Bu hayattan kurtulmanın bir tek yolu var. O da büyük ikramiye ama nerede? Çekiliş başlamadı mı karıcığım ya?
Başlıyor, başlıyor Hayati. Gel gel Allah aşkına. Ay biz de her yılbaşı alıyoruz şu bileti.
Neredeydi benim biletim ha?
Her seferinde de avcumuzu yalıyoruz ya.
Ama
Pes bize vallahi.
Evet ya. 80 milyon veriyormuş. Allah'ım keşke bize çıksa ya. Keşke. Hemen yogacı olurdum. <laughs> Ben hep yogacı olmak istedim biliyor musunuz? <laughs> Ama yorgancı oldum. AVM'de nevresim yorgan satıyorum ben ya.
Vallahi ben de ha baba. Hiç yani arkam bile bakmadan çantamı alıp dünyayı gezerdim. Böyle Kolombiya, Meksika, Arjantin, bütün Latin kızlarını, Latin müziklerini öğrenirdim. Notalarıyla sonra anlatırım.
Hele ben ne yapardım Hayati?
Ne yapardın?
Şöyle kocaman bir ev, geniş ha büyük. Şöyle kocaman bir havuz, geniş ha büyük. Ay arkasına da bir tane tenis kortu yapardım. O Nurten'le Şermin karısını çatır çatır çatlatırdım.
ben ne yapardım biliyor musunuz?
Ne yapardım?
Hemen Halil'i arardım, işi bırakırdım. Yemin ediyorum kendi işlerimi kurardım. Ah ne güzel be. Hayaller Miami'de villa, gerçekler Merter'de 2+1 kira.
Başlıyor, çekiliş başlıyor.
Oğlum şunu al, sesini de aç.
Yan başındaki sevgili seyircilerimiz. Evet. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Toplarımızı döndürmeye başlıyoruz efendim. Evet.
Bakalım.
Hemen bakalım 80 milyon kime gidecek?
Hadi, hadi.
İlk numaramız geliyor. 5.
Aa var.
Çıkmaz oğlum, bir sürü insan almıştır o.
İkinci numara 4.
Aa o da var baba.
Oğlum kaç tane satılıyor biliyor musun o bilet?
Değil mi?
3.
Baba vallahi var.
Ya bırak oğlum sen de ya Allah'ını seversen.
8.
Oha o da var baba.
Ne oluyor lan?
Yani ne oluyor be?
Ne oluyor be?
2.
Anam! Anam! Son ikiye kaldı. Geliyor yeter.
Evet. Son ikinci numaramız 7.
Var var var! Lan! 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 Son bir dakika!
Baba hadi altı. Altı.
Altı de.
Son numara geliyor efendim.
Altı de. Altı de.
6 de dediğinizi duyar gibiyim.
Ne olur kurban olayım de altı de.
Bakalım neler olacak.
Altı de.
Geliyor şu anda.
De.
Ve 9.
Aman be! Bir sürü insan alıyor dedim size. Niye bizi çıksın?
Ha yok, 6.
Altı! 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 Altı dedi.
Hayır, 9.
9 mu? Allah'ım ya.
Bakıyorum 6.
Allah bize çıktı. Bize çıktı.
9.
Bak yine 9 diyor Hayati ya.
Ya sen bana bak.
9, evet.
La orada altı yazıyor. Altında çizgi var. Çevir onu.
Altında çizgi var dediğinizi duyar gibiyim. Bakıyorum. 6. 6. Yemin ediyorum 6. 80 milyon hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olun.
Allah 80 milyon bize çıktı. La bize çıktı 80 milyon. Bittin sen Halil. Halil seni bitireceğim. Bitireceğim seni. Allah'ım. Allah 80 milyon bize çıktı. Allah.
Hayati, akrabalar bizden para istemeye mi geldi acaba?
Saçmalama yeter. Nereden haberleri olacak? Bizim bile şimdi haberimiz oldu. Allah Allah. Yok. Artık gam, keder, dram yok hayatımızda. Kim gelirse gelsin canımızı sıkamaz. Bir şey olmamış gibi yapın.
Normal, normal gibi. Normal sakinleş. Her kimse zaten yok.
Ay mandalina.
Canım benim, merhabalar.
Ya iyi akşamlar. Siz ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar canım benim, iyi akşamlar. Ay, Merry Christmas enişte. Deli.
Vallahi keyfimi kaçırdılar. Siz dram teyzelerim hayırdır niye geldiniz ki şimdi? Dur bakalım.
Ya yılbaşı gecesi bir sıkıldım, ben sıkıldım. Yemin ediyorum dedim kalkayım enişteme gideyim dedim biraz eğleniriz belki. Nefesim gitti. <laughs>
Öyle oldu vallahi, biz de kalktık geldik.
Buyurun, buyurun.
Oturak şöyle.
Oturun, oturun.
Gelin. Nasıl kız?
Ay! Hayatımda daha önce hiç bu kadar mutlu olmadıydım.
Ne yapıyorsun sen yeter. Niye mutlu olduğunu söylüyorsun? Anlayacaklar şimdi. Allah Allah. Ondan sonra da bizi üzecekler. Yapma. Böyle şeyler söylenmez. Bizim piyangodan ikramiye çıktı.
E sen söylüyorsun ya zekasız.
Ya bu kadar büyük bir haber olunca insan ağzında tutamıyor herhalde. Ama olsun, miktar bende. Kimseye söylemem. Asla katiyen söylemem. 80 milyon çıktı bize.
Aman! Aman! Ay enişte ben ne kadar sevindim ya. Tebrik ediyorum canım eniştem. Vallahi. Helal. Ya biz buna niye üzülelim? Deli misin,
Vallahi.
Çok
Ay iyi bari.
manyak mısın?
sevindik, aşırı sevindik. Hayırlı uğurlu olsun hepinize tek tek.
Hayırlı uğurlu olsun canım.
<laughs> Sağ ol.
Enişte, ne kadar param var dedi?
Heh. 80 milyonum var.
80 milyonumuz var Hayati. 80 milyonumuz hepimizin. Hani benim büyük ev, geniş, havuzlu. Allah Allah.
Vey! Vey bunlar hemen birbirine düştüler. Bugün parayı bulup bunu yapan yarın sana ne yapmaz yeter. Aman aman yeter.
Ne oluyor?
Yeter.
Ne yapıyorsun bana Hayati?
Lan.
Reva mı bu bana? Ha?
Reva. Ah reva, vay reva, of reva. Milyonlar gidecek botokslara, dolgulara. Yeter tenise saracak. Hayati abi genç kızlarla takılacak. Bunu duyan yeter de genç yakışıklı tenis hocasıyla kaçacak aman ey.
Seni de tanıdık yeter. Demek tenise merakın bu yüzdenmiş ha?
Ya babacığım bir sakin ol. Yani daha 80 milyonumuz var olmamış. Yani niye hemen böyle saçma sapan fantazilerle kendinizi üzüyorsunuz ya?
Doğru ya. Evet, evet.
Daha güzel şeylerden bahsedelim.
He.
Mesela benim yogacı olmamı.
He.
Hele sen bunu bana bırak.
Tamam abla.
Yoga dedi çünkü ilgilendiğim bir alan.
Tamam.
Ne yapıyordu ona? Asana güneşi selamla derken Hindistan'da 100 binlik yapacaklar seni. Geleceksin, açacaksın Nişantaşı'nda bir yogacı, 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 yogacı. Aman aman. Lafın gerisini unuttum, çaktırma. Ey, aşkısı bir tanesi. Kocası, ay, şaka. Kocasından boşananlar gelecek, çalacak kapını. Diyecek bize derman ol çiçek bacı. Bakacaklar yoga derman olmuyor. Batacaksın, batacaksın acı acı aman aman.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.